Selam arkadaşlar. Şunu şöyle yana alayım. Ben bugün sizlerle çocukluk fotoğraflarımı paylaşacağım. İlk iki tanesini göstereceğim. En çok sevdiklerim. Somurtkanım ben. Yazmadan görmüyor olabilirsiniz. <laughs> Dur. Şöyle arkasında bir tane not var. Caner ben annen. Caner benim dayım olur. Caner ben annen. Bugün ablan geldi. Bahçede resim çektik. Yeğenin Öznur. Değeri yok arkadaşlar. Asfaltlamışlar galiba. Bakın. Okumuyor. Yanında bir tane gün yazıyor. Pazar saat 9:55. Ben sabah körü mü gelmiş? Ya değil. Çünkü benim 2 yaşımdaki halim falan. Şöyle şöyle. Daha bunlar var arkadaşlar ve albüm. Albüm benim en çok sevdiğim. Çünkü en iyi arkadaşlıklarım burada geçiyor. Çünkü ben hepsini çok seviyorum. Bu fotoğraflardan en ama en çok sevdiğim, bu arada kırmızı giyen benim, ilk baştan söyleyeyim. Şu bebek benim. Diğerlerinin hepsi mahalleden arkadaşlarım arkadaşlar. Çok garip oldu. Diğerlerinin hepsi mahalleden. Ay, bunu görmeyin. Bunu görmeyin. Lütfen bunu görmeyin arkadaşlar. Hadi ben bunu atlasam mı? Bir şekilde göreceksiniz. O zaman Hakan amcam benim elime sigara koymuştu. Lütfen kimse söylemeyin. Bu bebek ben ve burada da sigara. İyi ki de içiyormuşum. Uyku. <laughs> Yatağa gömülmüşüm. Bunları yiyeyim. Şöyle. Da, tam boyut. Da, bu sefer de tam kafa. Nereden bu? Ha. Tadam. <laughs> Burada da bu. Sucu dükkanı. <laughs> Pardon, bunları gösterdim. Bunun arkasından da.
Benim şapka takmamın hep sebebi bugün de meydana geldi arkadaşlar. Dara dara. Şapka takıyorum ve ters. Her zamanki gibi. Ben hep ters takıyorum. Düzgünlüğünü göstereyim. Bu sefer de normal kapşon. Ben ne kadar küçükmüşüm ya. Ama bir şekilde hiç yüzüm değişmiyor. Ben burada ağlıyorum. Ya da üzülüyorum. Böyle olmuş gözüm. Pardon. Gözlerim dolmuş. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hiç yüzüm yine değişmemiş. Bir üzüntü var burada. Burada da yani şapka takıyorum gene. Arkamda soba ısınıyor. Çifte mi göstereyim? Bir kanal çıkıyor sonra. Gülümseyen ben. Tadam. Yine küçük ben. Burada mı? İlk önce en küçüğünü göstereyim de sonra büyüğe doğru gidelim. Ve en küçük. En büyük. O zaman bir yerden galiba bir tane böyle bir forma almıştık. Denemiştim. Hatırlamıyorum tam. Küçüktüm. Nereden hatırlıyorum? Böyle. Buraya gelirsek arkadaşlar bakın. Gene elbise deniyorum neyse. Şimdi ilk şu azını göstereyim çünkü çoklu var. Şu an yanımda yok. Bakın arkadaşlar. İlk başta söylüyorum. Bu resmin içindekilerinin birkaçı bu albümün içinde var. Hepsini size teker teker göstermek istemiyorum. Biz büyüklerden devam. Dur. Şunları atlamayayım. Aa, ben bunu üçer üçer mi koymuşum? Hiç hatırlamıyorum. Pardon, ikişer ikişermiş de üçer üçer. Zaten dışarıda kalanlar.
Tadam! Ben ve elbise gene. Acaba ben çok mu elbise? Tada! Gene elbise. Ben çok mu elbise giyiyordum abi ya? Bundan sonları gene elbise. Sadece eteklerin renkleri farklı. Şuradan galiba. Evet. Hep elbiselerim varmış. Şimdi dışarıda. Abi ben hep mahalle çocuğu muydum be? Ay bunu çok seveceksiniz. Mısır kokuyor albüm. Ben mısır mı yapıyorum be? Ay canım ben. Bunu daha net görürsünüz. Ya şu yansıma bir çıkma. Arkadaşlar ben Trabzon'da doğdum. Bir nevi Karadeniz kızıyım. İstanbul'a geldikten sonra İstanbul'da olmaya başladım. Ve okulumu burada. <laughs> Buradaki benim göremiyor olabilirsiniz yansımalar. Lollipop! Ağzımda şuralarda bir yerde lollipop. Yine süt dükkanı. Su dükkanının çok yanındayız arkadaşlar. Tam arkamızda. Şu anda tam arkamda değil ya. Yanlış anlamayın. Aşağıdaki caddede. Da. Da. <laughs> Burada ağzımı açtım. Belki de göremiyorsunuzdur. Şöyle yaklaş. Ağzım ben ne kadar çok yaşıyorum abi ya. Ben ne biçim pozlar veriyormuşum. Bunu gördünüz. Aa. Genellikle birçoğunu gördünüz. Yine elbise. Bu sefer lollipop dışarıda. Abiler, ablalar. Açamıyorum sayfaları, inanamıyorum. Daha var arkadaşlar, bitti sanmayın. Motorumu ben çok özledim. Bu motor eskiden benimdi, sonra Yağmur'a verdiler. Şimdi benim erkek kuzenim Murat'ın. Şimdi Trabzon'da. Bu poza bak abi.
Ben küçükken çay içmeyi çok severdim. İlk baştan söylüyorum. Hala ben seviyorum. Ah düştü. Dararara. Yeni elbise. Diğerlerine geçelim arkadaşlar. Şunu kapatalım. Burada animasyon <laughs> gibi olabilir. Bakın. Bunların hepsi bulanık ama sadece ben netim. Animasyon olmuş bu be. Gayet animasyon. <laughs> Ha. Ya bu ayakkabı ne ya? Ben erkek ayakkabısı giyiyordum. Şu bir tane şey yapayım. Babamla ben alış. Ya ben Ümit amcama çok benziyorum. Ümit amcam da böyle uzun saçlı falan. Göbek açık. Gene. Ben ne kadar çok oyunlarmışım. Ay ben bu trilenti hiç unutmadım ya. Yüzüm hiç değişmedi. Sadece şurada bir yara vardı. Arkadaşlar ben size çok komik bir şey söyleyeceğim. Hani karşı Yağmur vardı ya. Yağmur Paşaloğlu. Onun doğduğunu burasına bir çilek lekesi var. Tam burasında şu anda yok kırmızı. Kimseye söylemiyor. O da bir video paylaşacak albümleriyle ilgili ben gördüm. Ama çok ağlar. Ben hep usuydum. Buradaki benim en yakın arkadaşım da. Bu da ben. Aynı elbise giyiyoruz galiba. Benziyoruz ha. Sadece o benden bir yaş büyük. Ya herkes niye benden büyük ya? Ben burayı hayatımda unutmam. Tamam unuttum. Biz neredeydik acaba ya? Unuttum valla. Olsun. Anneannenin yatak odası. Ben de buraya bakıyorum. Bir şey yok ki bakayım. İyi bu mısır kokmuyor. Arkadaşlar buradaki annem, buradaki de ben. Kucağındayım. Bunun aynısı Yağmur'da da var. Annem hep böyle pozlar çekmiş bizimle. Sadece yüzüm net. Diğer yerler yok. Ay <laughs> ilk defa ağladığım bir yer. Tabii ki de yeni doğdum. O yüzden ağlıyorum. Değil mi?
Burada beni daha net görebilirsiniz. Aa, siyah çıktı, göremiyorsunuz. Belki de görüyorsunuz, bilmiyorum. Gene ben. Çünkü hep ben varım. Benim albümüm. Happy birthday to you. Doğum günümle ilgili arkadaşlar böyle altına Happy birthday to you yazıyordu. Yırtmışlar, silmişler falan filan. Kendimi yiyeceğim bir gün. Kendim yenilir miyim ya? Çok saçma. Anlayamıyorum. Ben niye böyle masum abi? <laughs> Burada annem kapalıydı. Fazla gözükmüyormuş zaten. Ben kaydı hiç unutmadım ya. Benim günlerim hep orada geçti abi. Çok çok komik bir şey. Ayrıca benim şurada şarjım bitiyordu, pardon. Şuradan benim Hakan amcam var burada. Burada da ben. <laughs> Aynı yere bakıyoruz ya. <laughs> Hemen şöyle hızlı yapalım da şarjım bitmesin. Uyku senası. Duraklatarak görebilirsiniz arkadaşlar. Hızlı geçmeliyim çünkü şarjım bitmek üzere. %15. Bu şemsiyeleri ben hep isterim. Ha ha ha. <coughs> Uyku. Ben ne çok uyuyorum ya. Ben. Orada bir şey yok ki. Orada ayna var ve kendimi görüyorum valla. Bir fark yok. Arkadaşlar siz hep benim süt kardeşim olduğunu veya olmadığını biliyorsanız ya da bilmiyorsanız söyleyeyim, benim süt kardeşim var ama erkek. Ben ve Serhat. Serhat inanamıyorum. Benim sınıfımda iki tane Serhat var. Birine gıcık oluyorum. Diğeri de çok bilgi. Öyle bir şey. <coughs> Ama bu Serhat benim en iyi ama en iyi arkadaşım, kardeşim, her şey. Bir de benim Sultan diye bir kardeşim de var. Bunun kardeşi. Kardeşim değil, süt kardeşim. Sultan'ın Yağmur'un süt kardeşi. Bu da süt kardeşler toplandı. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmemeyi ama mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.